Yarım Bıraktıklarımı Bitiriyorum serimizin ikinci videosundan herkese merhabalar. Ben bu seride okul başlayana kadar yarım bıraktığım ne varsa, izlediğim filmler, diziler, okuduğum kitaplar, incelemesini yazacağım kitaplar, okuyacağım makaleler, hedeflediğim de yapmadığım şeyler bir yandan. Bunların hepsini bitireceğim. Bitirmeye hedefledim yani. İlk videoda ilk 10 günü ele almıştım. 52 gün boyunca vardı. Şu anki videoda da diğer 10 günü hesaba katacağım. Ve 10 gün boyunca işte bir şeyler yapacağız, bir şeyler yapacağız. İlk videoda önce hedeflerimi söylemiştim ve hedef biraz uzun tutmuştu malum. O yüzden şimdi hedeflerimi söylemeyeceğim. Sadece yaptıklarımı söyleyeceğim. İlk gün Bitik Adam kitabı bitti. Ben Bitik Adam'a bir ara başlamıştım. Sonra beğenmedim. Ama şundan beğenmedim. Yani moralim yeteri kadar kötü değildi. O yüzden beğenmedim. Sonra kitabı yarım bıraktım. Bu aralarda böyle kafam birazcık çok şey yapmam lazım, nasıl yetişecek, yetişebilecek miyim gibi bir buhrandayken dedim ki alayım kitabı başlayayım. Kitabı okudum. Yine o kadar beğenemedim. Yani bilmiyorum, belki beklentim daha yüksek olduğu için, belki gerçekten tam olarak o ruh haline giremedim. Emin değilim. Kitap ne anlatıyor? Bitik adam diyor ama tam olarak adamın yani bitik olduğunu söyleyemeyiz. Çocukluğundan başlıyor anlatmaya. Tabii ki zor bir çocukluk geçirmiş. Felsefeyle, edebiyatla çok fazla ilgilenen biri kendisi ve bu alanda bir devrim yapmaya çalışıyor. Sadece felsefe, edebiyat alanında değil, aynı zamanda hayatta, yani hayata dair ileriye adını yazdırmak istiyor. Önemli biri olmak istiyor. Bu uğurda bir şeyler yapıyor. İlerliyor, ilerliyor. Daha da spoiler vermeyeyim. Güzel bir kitap. Alıntılarını çok fazla geçirdim. Çok fazla geçirdiğim yer oldu. Alıntılarını geçirirken kitabı aslında beğendiğimi fark ettim ama muhtemelen ruh halimden kaynaklı olarak böyle bir sorun yaşadım diyeyim. Yorumlara baktım, okuyan çok kişi beğenmiş. Zor zamanlarınızda okuyabileceğiniz bir kitap diyeyim. Bir diğer kitabım Vücut Saati. Vücut Saati'ne de ben Şubat ayında falan başlamıştım muhtemelen. Sonra yarım bırakmıştım. Sonra geçen ay bir daha başlamıştım ve yine yarım bırakmıştım. Bu sefer bitirdim. Bitirdim. Benim vücut saatiyle alakalı, yani bunun bir bölümüyle alakalı bir videom var bu arada zaman yönetimi serimden. Bu kitapta da aslında bizim uyku durumumuz. Yani şöyle ki biz uykuyu hep böyle aman uyumasak da olur ya da işte uyuduk ne oldu ya da uykuyu genel olarak zararlı bir şey olarak görürüz. Ama işin özü böyle değildir. Uyku gerçekten bizim hayatımızı düzene sokan şeydir. Burada da asıl anlatılan şey bu uykunun önemi zaten. Burası ayrı bir durum. Ama mesela şu da var. Ne zaman uyumalıyız? Yani ne saatlerde ne yapmalıyız? Uykumuzun kaliteli olması için neler yapmalıyız gibi. Ama öyle hani motivasyon önerisi falan değil, araştırma yazısı yani. Burada da asıl durum şu. Bizim vücudumuz evrimsel olarak şu şekilde. Güneş Doğmaya başladığında bizim uykumuz da açılmaya başlıyor. Ve hava karardığında da bizim uyanık olduğumuz süreden işte yavaş yavaş böyle bir tane hormon var ve bu hormon zaman geçtikçe böyle bizim üzerimizde o uykuyu yapan o. Bunu yapıyor ve işte en verimli saatler gecenin tamamen karanlık olduğu, güneşin aymadığı saatler. Uyumadan 6 saat öncesine kadar bir şey yemek midede hazımsızlığa biraz yol açacak ve bu bizim uyku kalitemizi düşürecek. Aynı zamanda yatmadan 3-4 saat önce egzersiz yapmak da vücudu daha dinç tutacağı için uyku durumumuzu kötü etkileyecek. Bir başka durum kafeinler, çay, kahve. Bunları gece yatmadan tüketmek de uykumuzu kötü etkileyecek ve uykumuzu kötü etkileyen bir başka etken gün içerisinde uyumak. Verimli bir uyku geçirmek ve uykuyu gerçekten almak istiyorsak, gerçekten güzel uyudum demek istiyorsak bunu yapmamamız gerekiyor. Bunları yapmamamız gerekiyor. Uyku gerçekten çok önemli. Bu da böyle bunu işte araştırmalarla sunan güzel bir kitapta, okumam uzun sürdü. Bugün sabah bir belgesel izledim. Netflix'te yayınlanan bir Türk yapımı belgesel. Lüksün izinde Anadolu'dan 500 yıllık bir yolculuk diye bir belgesel. Genel olarak Osmanlı'nın sanatlarından, sanat eserlerinden bahsediliyor. İşte çini, halıcılık ya da farklı motifler, zanaatkar, zanaatkarlık. Bunlar üzerine güzel bir belgesel. Yarım saat diye hatırlıyorum. Netflix'te olması beni ayrı mutlu etti. Yani dünyaya açılmış olması diyeyim daha çok. Hem Türk hem yabancı araştırmacılar var. Hepsinin farklı yorumu var. Ben beğendim. Güzel bir belgeseldi. Öneririm. Kendi kültürümüzü tanımamız açısından da öneririm. İzleyin. Bitti. Sonunda bitirdim. Bu kitap ne anlatıyor biliyor musunuz? Belli başlıklar üzerinde, yani pişmanlık, dikkat, gurur, parçalanmak, dürüstlük, hedef, mutluluk falan. Bunlar üzerine işte ikiye farklı kişi var. Biri psikolog, biri filozof. Bunların düşüncelerini kaynaklarla beraber anlatıyor. Hani o klasik kişisel gelişim kitaplarındansa mutlaka okumanızı önereceğim kitaplardan bir tanesi. Ki ben bu kitabı kendinizi geliştirmek istiyorsanız okuyun videomda da bahsetmiştim bu kitaptan. Katılıyorum kesinlikle. Mutlaka okunması gereken kitaplar arasında bence. Hem birçok kaynak olacak size filozof ve psikolog, psikiyatrist hakkında. Hem de genel olarak düşüncelerinizi değiştirmenize yarayacak, size ilham olacak ve kendinizi geliştirmenizi sağlayacak düşünceleri itecek bir kitap. Bitti. Sonunda bu kitabı bitirdim. Gerçekten sonunda, çünkü bir aydan fazla bir zamandır okuyorum. Ama yani bu kadar yavaş okumamın sebebi kitabın kötü olması değil. Kitap çok güzel. Çok fazla hikayesi var. Hikaye dediğim masalı var. Ve ardı ardına okumak istemedim. Çünkü hemen hemen benzer şeyler zaten. Ardı ardına okuyunca sıkılıyordum. O yüzden araya başka kitaplar da koydum sürekli. Ve en sonunda bitirdim. Bitirdim. Burada Oğuz Kağan Destanı'nı hepiniz bilirsiniz. Bilmelisiniz. Hatta bizdeki yani her millete bir peygamber inmiştir ya. Bizde de onun Oğuz Kağan olduğu inanışı vardır. Oğuz Kağan Destanı'nda şöyle Oğuz doğar ve böyle 3-4 gün içerisinde ya da bir hafta içerisinde 16-17 yaşlarına kadar gelir. Yani her gün büyüdüğünde aslında birkaç yıl birden atar. Bu inanış bizde vardır. Bunu kitapta da görüyoruz. Yani bu bizim genel kültürümüzde. Mikrofonu almadan konuşmuşum. Ama sesim gelmiş, mutlu oldum. Birçok inanışımızdan bahsediyor. Hatta not aldım. Size bahsedeyim bunlardan. Şimdi bizim bir cadı anlayışımız var. Cadı dendiğinde genelde o işte orta çağda yakılan ama kötü karakter ya da bize çizgi filmlerde empoze edilen kötü karakter olarak canlandırılır. Oysa böyle değildir. Hatta orta çağda yakılan cadı tabirindeki kadınların da genellikle zaten hani kadın düşünemez ya orada. Hani düşünen, biraz sorgulayan, biraz sesini çıkartan kadınlara cadı dendiğini ve bunların yakıldığını görüyoruz. Bizde de ben bu sene klasik Türk düşüncesi diye bir ders aldım felsefede. Ve burada bizim cadı diye adlandırdığımız aslında bilge kadınlar, bilge insanlardı ve çok şaşırmıştım gerçekten. Burada da o inanışı görüyoruz. Yani buradaki cadı aslında bizim kahramanımızı, yiğidimiz, bahadırımızı koruyan kişi. Bizde cadı kötü değildir. Her ne kadar dizilerde, çocuk çizgi filmlerinde bunu bize böyle yansıtsalar da cadı kötüdür diye, bizdeki cadı kötü değildir. Beşik kertmesi inanışı. Bu beşik kertmesi şöyle bir şey. İşte iki tane yiğit arkadaş var ve bunların çocukları aynı anda doğarsa, yani hemen hemen aynı zamanlarda doğarsa, doğdukları anda işte benim kızım sana gelin olsun, senin oğlun bana damat olsun diye o zamandan itibaren bir anlaşma yapılıyor, bir nişan yapılıyor yani. Bu çocuklar erişkinliğe geldiklerinde, artık kişi bahadır olduğunda, kahramanlığını gösterdiğinde evleniyorlar. Evlendiriyorlar bunları. Bu inanış yani. Bu arada bu kültür hala varmış. Arkadaşım Malatyalı dedi ki bizim orada çok fazladır bu dedi. Çok fazla yapılır. Çok merhametlidir bizdeki karakterler. Hani hep genelde baba kötüdür, kızını vermek istemez. Bu arada şöyle bir şey. Evlenmek istediğinde bir yarış yapılır. Hatta bir değil birkaç yarış yapılır. Komple erkekler tarafından. Ve bunu kazanan, bunların hepsini kazanan kız da evlenmeye layık olur. Ama bu kişinin babası, bu kızın babası bu oğlanı sevmezse, onu istemezse hileyle, hurdayla bir şekilde bir şeyler yapıp kız ona vermeyebilir. Ama bizde söz ve kültür çok önemlidir. Ve sen bir söz verdiysen bunu yapmak zorundasın. Kader inanışı, bir kere söz verdin ya, bu eninde sonunda olur. Güzellikle olur, zorlu olur, hatta çoğunlukla ölür. Bir şekilde ölür o kahraman. Baba ölür, kızla erkek kavuşur birbirine. Sonra kız üzülür ve babasını diriltmesini ister. Bizde ölüleri diriltme de vardır. Bengisu diye bir su vardır bizde. Bu su eğer gök tanrı izin verirse birinin hayatını kurtarmak için bu suyu alıp ona içirebiliriz. Tabii böyle herkese yapmayız. Gök tanrının izniyle olan bir durumdur. Sevenler asla ayrılmaz.
Ölünce de ayrılmazlar ve öldüklerinde yani ya aynı yere gömülürler ya onların hiç çocuğu olmasa bile mesela gök tanrı tarafından bir şekilde bir çocuk verilir. Hayvanlar çocukları büyütebilir. Bu çok vardır. Zaten işte Bozkurt Destanı'nda asıl biz hani kurt büyütmüştür bizi. Burada da özellikle atlar çok fazla bizi büyütür. Dönüşme vardır. Ya mesela bir at bir atmacaya dönüşebilir, bir insan bir fareye dönüşebilir. Böyle vücudumuzu dönüştürebiliriz. Atlar uçar bizde. Gizlenirler bulutlara. Bulutlarda uyurlar hatta bazen. Bir gök tanrı diyoruz. Gök dünyası var. Bu bizim için ulu, üst. Bir de yeraltı dünyası var. Yeraltı dünyası kötülerle dolu. Nasıl Yunan mitolojisinde yeraltı tanrıları işte Hades kötüyse bizde de öyle yeraltı tanrıları kötüdür. İnsanları sevmez. İnsanların ölmesini, onların ceza çekmesini ister. Ama yeraltında aynı zamanda zaman farklıdır. Mesela üstteki biri, yeryüzündeki biri, bir insan yer altına giderse yer altında geçirdiği bir yıl aslında yukarıdaki 7 yıla eşittir. Bu arada bizde hayvanlar konuşur. Hatta atlar bilgedir. Atlar sahibinin iyiliğini ister ve bunu daha önceden, yani başına kötü bir şey gelecekse bunu gök tanrı tarafından ilham alır ve bunu sahibine söyler. Bu arada atını dinlemezse kişi ya da atını ya da eşini dinlemezse mutlaka başına bir bela gelir. Dinlemesi lazımdır. Bu beladan da kendisini atlatır. Orası ayrı. Ama o bela gelir. İçki. İçkinin sonunda hep bir bela vardır. Hep vardır, istisnasız. Bir şekilde zehir bizde çok vardır ki zaten zehirle çok fazla kişi ölmüştür bizim tarihimizde de. Ve burada da zehirle çok öldürme çabaları mevcuttur. Ruhlar çalınıp hapsedilebilir. Yani beden olduğu yerde kalır ama birbirinin ruhunu çalabilir. Bunu hapsedebilir bir yerlere. Mağaralar özeldir. Yani böyle özel sözlerle açılıp kapanan mağaralarımız vardır. Korkut atamız vardır, bilgemiz. Yaşlı dede de mutlaka bizde hani bir o bilge, ihtiyar bilge vardır. Ondan söz alınır. O her şeyi bilir. Böyle benim aldığım notlar bunlarmış. Çok güzeldi. Gerçekten hikayeler çok güzeldi. Böyle ara ara açıp okuyacağınız ve seveceğiniz bir kitaptı. Ben mutlaka öneririm. Yani hep o başka mitolojiler öğrenmektense biraz kendi mitolojimize bakalım. Çok da sevdim ben. Keşke bunların da biraz böyle dizisi falan yapılsa. Gerçi hemen hepsi birbirine benzer ama yönetmenler isterlerse çok güzel yapabilirler. Ben bunu biliyorum. Say Yayınlarından çıkan Özgür İrade kitabı. Özgürlük antik çağdan günümüze kadar süregelen bir soru. Hala da sorulmaya devam ediyor. Özgür müyüz, değil miyiz? Buna farklı açılardan da yorum var. Yani bir ölçüde özgürüz, tamamen değiliz gibi gibi, neyse, ama bu Sınırları çizilerek ifade edilen bir şey değil genel olarak. Yani genel anlamda bakılan bir şey. Ama aslında temelde yapmamız gereken şey bunun sınırlarını çizmek. Yani özgürüz ama her şeyde özgür değiliz. Kant şey der mesela, özgürlükle istediğini yapmak aynı şey değildir. Serbestlik aynı şey değildir. Tam olarak öyle. Şimdi özgürüz diyen var, değiliz diyen var. Bunun tabii ki temellendirmesi gerekiyor. Mesela diyor ki özgürüz diyor. Çünkü bundan sonra ne yapacağımız, yani şu an benim bu videoyu çekmem benim irademle oluşan bir şey. Ya da bu videoyu bırakıp gitmem de benim irademle olacak bir şey. Bunu ben yapıyorsam o zaman özgürüm demek. Bir yanda da işte kadercilik anlayışı ama dine inanmayanlar için de nedensellik bağı aslında. Her şey bir neden sonuçla var. Bu nedensellik bağı biz doğmadan önce başladı zaten ve biz ölene kadar, hatta devamında da devam edecek ve biz buradaki hiçbir şey üzerinde kontrol sahibi değiliz inanışı. Ben bu inanışa hiç katılmıyorum. Hiç katılmıyorum. Tabii ki bir neden sonuç ilişkisi var. Ama mesela Kierkegaard burada diyor ki her şeyin diyor bir neden sonuç ilişkisi yoktur diyor. Yani her şey bir neden sonuca bağlı değildir diyor. Önce sonuç olur, sonra siz ona neden bulursunuz diyor. Bence çok mantıklı bu arada. Özgür müyüz? Tamamen de özgür değiliz. Şimdi Orta Çağ'da özellikle dinden bahsediyor. Dini inanışlarımız olduğu için en başta zaten bizim bir sınırlarımız çiziliyor diye. Çizilebilir inanışlar bizi fikirlerden dolayı özellikle kısıtlar. O yönde özgür oluruz. Burası da ayrı. Ama biz bir devlette yaşıyoruz ve biz buranın kurallarına uymak zorundayız. Bir toplumsal yasa var ve buna uymak zorundayız. Yani bu ölçüde toplumun kurallarını, yasayı çiğneyecek bir şey yapamam. Ya da bir başkasının özgürlüğünü kısıtlayacak bir şey yapıp bu benim özgürlüğüm falan diyemem. Bir başkasının özgürlüğünü, düşüncesini hiçbir şekilde kısıtlayamam. Ama bunun haricinde istediğim gibi davranabilirim. Bir de şu var, mesela diyorlar ki eylem özgürlüğü. Eylemlerimde özgürüm evet ama fikirlerimde özgür değilim. Düşüncelerim benden bağımsız olarak varlar. Bu yüzden de aslında özgürlüğü reddedenler var. Çünkü diyor ki ben diyor düşüncelerimi kontrol edemiyorum. Düşüncelerimi kontrol edemediğim için düşüncelerimden doğan eylemlerimi de kontrol edemem. Soru işareti. Burada biraz bilinçaltına gireceğim. Şimdi bilinçaltımız bizim küçüklükten beri çok fazla şeyle doldurulmuş. Hatta şu an Feed Up diye bir belgesel izledim. Bu da zaten küçük yaşta çocuklara yiyecek şeker empoze edilmesinden kaynaklı edilmesiyle alakalı bir durum. Çünkü oradaki belgeselde insanlar da diyor ki ne kadar erken yaşta şekere başlatırsak, bebe mamalarından başlatıyorlar. Ne kadar erken başlatırsak diyor o kadar ileride müşterimiz artar. Hani sağlık mağlık önemli değil.
Neyse, özgür iradeden bahsedelim. Burada bilinç altında her türlü o yok reklamlardır, orada burada gördüğümüz şeylerdir falan etkileniyoruz. Çevremizden de etkileniyoruz. Ailemizden, arkadaşlarımızdan, yaşadıklarımızdan ve bunlar bizim bilincimizde bir engel oluşturabiliyor, bir sınır oluşturabiliyor ya da dini inancımız, işte yaşadığımız ülke. Bunlar sınır. Burada sınır çiziliyor ve şu var, hani aklımızı kullanabiliyorsak, mantıklı düşünebiliyorsak, üretebiliyorsak bir yandan da eylemlerimizden sorumluyuz. Çünkü düşünemiyorsam, işte rasyonelite dedikleri, rasyonel özgürlük dedikleri buradan çıkıyor. Yani ben düşünebiliyorsam, mantıklı kararlar verebiliyorsam sadece eylemlerimden sorumlu olabilirim. Dolayısıyla sadece bu durumda özgür olabilirim. Mesela bir şeyi biri bana emretti, zordayım, yaptım. Ben bundan sorumlu tutulmam. Çünkü ben bunu isteyerek yapmadım. Ama isteyerek yapmadığımın altında da <sighs> bu da çok değişik bir durum. Hani mesela bilincim yerinde değil de mesela alkollüsün, yapmadım. Ama bu durumda alkol içmenden sorumlusun. Tartışılır. Çok tartışılacak bir konu. Çok güzel kitap. Bu arada bir düşünce kitabı olmasına rağmen çok akıcı. Gerçekten çok akıcı. Benim şu an böyle acilen yapmam gereken işler olmasa daha da okurum. Okuyacağım. Şu bir iki işim var, onları halledeyim. Okuyacağım, devam edeceğim kitaba. Güzel kitap. İzlediğim belgeselde Feed Up'tı. Bir Amerika belgeseli. Obezite üzerine. Notları görüyor musunuz? Genel olarak özetlemem gerekirse aslında şu bilgimiz vardır bizim. Az yiyip çok spor yaparsan kilo verirsin. Sağlıklı olursun. Burada 3-4 tane obez insanla da röportaj yapılıyor. Ama burada şöyle bir şey var. Bu obez insanlar 15 yaşından küçük. Bir tanesi 12 yaşında, bir tanesi 15 yaşında. Hatta Amerika'da 6 aylık obez bir bebek varmış. Yani 6 aylık. 6 aylıksın sen ya. Bu arada bu yapım 2014 yapımı. Biz doğrusunu bu biliriz. Orada da işte 12 yaşındaki bir kız çocuğu diyor ki ben diyor haftanın 4 günü diyor yüzüyorum diyor. Yüzme yapıyorum. 2 günü de diyor işte köpeklerim var. Köpeklerimi yürüyüşe çıkartıyorum diyor. Ve diyor az yiyorum. Gerçekten az yiyorum. Ama ben hala obezim. Ve her doktora gittiğimde kilo vermiş olmuyorum. Sonra işte bilim insanları diyorlar ki o zaman burada farklı bir durum var falan. Bunu bir kenara bırakıyorum. Sonra sağlıklı yiyin. Var ya, gerçekten sağlıklı yememiz gerekiyor. Yani hani az yemek de ne yedin de az yani. Sonra şunu görüyoruz. Amerika kültürü zaten hamburger, pizza, patates, kola. Bu kültür sadece bunları yiyorlar. Ve buradaki tüm ailelerde, çocuklarda hani sağlıklı yiyecek işte 4-5 farklı kişiden görüyorlar ve sağlıklı yemek dedikleri şey sabah gevrek, meyve suyu, öğlen hamburger, pizza. Bunlar olmasa, bunlar sağlıksız sayıldığında da ekmek arası fıstık ezmesi, meyve suyu.
İzlediğimde şöyle oldum. Bu sağlıklı değil ki. Oldum ama insanlar bunu sağlıklı zannediyorlarmış. Kola içmiyorum, meyve suyu içiyorum, sağlıklıyım. Burada bir tane uzman diyor ki meyve suyundan diyor lifi çıkardığınızda kolayla aynı derece şekere sahip. He bir de şu var sağlık anlayışlarından yağsız ve diyet yemekleri, içecekleri tercih etme işte. Normal kola içmiyor da diyet kola içiyor. Ya da mesela bir abur cubur alacak. Yağlısını değil yağsızını alıyor. Buradaki bir uzman da diyor ki bunlar diyor yemek sektörü diyor bir şeyi yağsız yaptığında tadının kötü olacağını biliyor diyor. O yüzden diyor yağı azaltıyor ve şekeri basıyor. Bağımlılık üzerine de duruyor. Şu an diyor şeker diyor sigaradan daha zararlı bir durum. Alkolden daha zararlı. Hem bağımlılık yapıyor hem de ölüm riski daha fazla. Ve Amerika'nın zaten 3'te 1'i obez. Ve diyor bu ilerleyen zamanlarda daha da kötü bir yol olacak. Bir de şu var, devlet buna hiç el atmıyor mu? Devlet atmaya çalıştığında yemek sektörü buna dur diyormuş. Bu arada 2014 yapımı olduğunun altını çiziyorum. Şu ankini bilemem. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir sürü işte bilim araştırmalarında, araştırma yazılarında özellikle Coca-Cola bunlara sponsor oluyormuş. Ve diyormuş ki bizim hakkımızda kötü bir şey yazmayacaksınız. Ve yazanlar işte bu Coca-Cola'nın, hamburgerin, patatesin, pizzanın zararlı olduğunu yazan, araştıran bilim insanlarının araştırmaları reddediliyormuş. Ve diyormuş ki bunu yayınlayamazsın. Diye bizi kötüleyemezsin. Değiştir. Şaka gibi. Yani bunca yıldır işte o Amerika, Amerika, Amerika dediğiniz şeylerin çoğu çarpıtma olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Okullarda yani okulda bir yemek kültürü var ya, öğle yemekleri falan. Ve burada Amerika'da öğle yemeklerinde verilen yemekler hamburger, pizza, kızartma, patates, kola, meyve suyu gibi. Ya öğle yemekleri bu. Sonra işte başkan değişikliğinde bunu yasaklamaya çalışıyorlar. Bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Ve ondan sonra bir şekilde çarpıtmalar yapıp pizza için diyorlar ki pizza sebzedir. Pizza sağlıklıdır. Pizza yiyebilirsin. <laughs> Çok komik değil mi? Hani orada mesela röportaj yapan obez diyor ki pizzanın diyor sebze olmadığını biliyoruz. Ama diyor bize şu an bu dayatılıyor. Ve yani okullardan pizza kalkmadı. Şu an resmi olarak bu yasak olmasına rağmen pizza sebzedir gerekçesiyle pizzalar kalkmadı. Neden? Çünkü okulların %70'ine Pizza Hut pizza gönderiyormuş. Adamlar işinden mi olsun? İşte burada birçok bilim insanı da diyor zaten. Hani önemli olan diyor sağlık değil. Bunu ben de hep söylüyorum. Önemli olan sağlık değil. Sizin mutluluğunuz vesaire değil. Önemli olan ceplerine ne kadar para girdiği.
Bu kadar basit. Burada mesela demişler. Bir şişe kolayı yakmak için 1 saat 15 dakika bisiklet sürmek. Orta boy patates kızartmasını yakmak için 1 saat 10 dakika yürüyüş yapmanız gerekiyor. Her kalorinin aynı olmadığından da bahsediyor. Mesela 160 kalorilik bir içecek içtiğinizde, gazlı içecek içtiğinizde diyor, bu işte fizyolojik olarak gösteriyor. Buradan diyor karna gelir diyor. Oradan direkt karaciğere gider. Yağ yapar burada ve kalır diyor. Ama diyor mesela bir badem tükettiğinizde diyor, bu sindirilir, hem diyor vücuttaki şeker ihtiyacınızı giderir, azaltır, hem tokluk hissiyatı verir. Belgeselin sonlarına doğru en sonunda sağlıklı yiyeceğin sebze olduğu, sebze yemeleri gerektiği, işte kahvaltı kültürü de yok. Kahvaltı kültürü geçtim. Hani bir salata kültürleri bile yok. Daha sonrasında buna başlıyorlar. Spor aynı yapmaya devam ediyorlar. Ve bu hazır gıdaları, paketli gıdaları sebzeyle değiştirdikleri an kilo vermeye başlıyorlar. Aslında olay bu kadar basit. Böyle güzel bir belgeseldi. Ben belgeseli beğendim. 100 Humans belgeselimiz bitti. Bitti. Sonunda bitti. 8 bölümü bitirdim. Videolarını çektim. Daha doğrusu yazılarını yazdım. Hepsinin videosunu çekmedim. Yarısının videosunu çektim. Geri kalanının videosunu çekeceğim. Bu belgesel 8 bölümlük bir belgesel. 100 tane insanı aldıkları ve işte aslında 8 gün değil daha fazla gün, bu kadar süre boyunca üzerinde belli konular üzerine deney yaptıkları, sosyal deney yaptıkları bir belgesel. Çok güzel bilgiler öğrendim. Öğrendiklerim işte her gün bir belgesel izliyorum başlığında paylaştım. Böyle bir oynatma listesi oluşturdum. Burada paylaştım. Bunlara bakabilirsiniz detaylı olarak. Beğendim bu belgeseli. Böyle 10 gün, 10 gün değilmiş aslında, 9 günmüş bu arada. Ben yanlış hesaplamışım. 9 gün bitti. Bu süreçte kitap bitirmeye odaklandım. Kitap bitirdim de. Güzel kitap. Kaç? 1, 2, 3, 4. 4-5 tane kitap bitirdim. Bence çok iyi. Belgesel. 3 tane belgesel bitirdim. Güzel. Video falan çektim. İnceleme yazmadım. İnceleme hiç yazmadım. Yazabilirdim ama yazmak istemedim yani. Başka <laughs> diyecek bir şeyim yok. Yazmak istemedim. Yazı da yazmadım. Yazacağım. Şimdi şöyle ki bir sonraki videomdan da hemen spoiler vereyim. Ben Sivas'a gidiyorum. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde ben Sivas'ta olacağım zaten. Sivas'a gidiyorum ve o Sivas'ın ardından Bolu'ya geçeceğim. Ve o süreçte 10 günlük bir süreç, <laughs> o da 10 günlük bir süreç olacak. 10-11 o kesin değil. Ve o süreçte de biraz yazılarıma odaklanacağım. Çünkü yanıma çok kitap götürmeyeceğim. O yarım bıraktıklarım listem harici ve artı 5 kitap okuyorum. Yani her gün artı 5 sayfa okuyorum. Maratonlarım harici kitap götürmeyeceğim. Sadece o sayıyı tutturacak kadar okusam ve işin sonunda ben yarım bıraktıklarımın sonunda ben bunları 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 bitirdim desem benim için yetecek kadar ayarladım. İnceleme yazacağım bir kitap getirmeyeceğim. Okuduklarımın incelemesini yazarım. Videolarımı editleyebilirim. Onun haricinde yazı yazmayı istiyorum. Hatta yazı konusunda beni motive etsin diye Yazı yazma serüvenine de başlayabilirim. İşte her gün bir belgesel izliyorum ve yarım bıraktıklarım serüvenimle olduğu gibi. Bu konuda biraz irademe çok güvenmiyorum. O yüzden bekletiyorum ama bunu da yapabilirim. Yapacağım. Yapacağım inşallah. <laughs> Başaracağım. Hani belki benim bir sağım solum belli olmaz. Belki siz bunu izlediğinizde yapmış bile olabilirim. Bakalım. O zaman 10 gün sonra görüşmek üzere. Gerçi beni Reels'larımdan takip edebilirsiniz. Bu süreçte siz neler yaptınız anlatmak isterseniz yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.